Teker teker ör tamam ilkel ör lü lim teker teker ölelim.
Bizim Kemal Müdür karşı evdeymiş. Ona bir evrak. Tanışıyor musunuz? Ya.
Güzel rüzgar.
Benim gitmem lazım.
Allah benim bunu güzel dedi. Aa, ben ne dedim be? Benim
Senin öğretmenin kim oğlum? Bu, bu mu öğretmenin?
bu.
Göster bakayım bana.
Aa, ben ne dedim? Aa, sesimiz
Tamam. Öğretmenin bir daha kaç kaç tekrar
Nasıl?
dı.
oku dedi sana?
Gelmez ki.
Abi yandım ben.
Bak böyle söyleyip durma.
Çocuklar var bir beş dakika. Tamam. Görüşürüz öğretmenim. Oh, Mola'yı çok seviyorum. Mola, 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 mola. Vay. Şunu alayım mı? Fuya. Ulan, ulan, hu, hu.
Bir şey soracağım, bana bakıyor.
Aa.
Bu kadar güzel olmak nasıl bir duygu?
Gel, geleyim de.
Sorun değil.
Geleyim.
Zamanla alışırsın.
Canlar başladı.
Vay.
Ödüm koptu vallahi.
Merhaba öğretmenim.
Bu adam yine apar topar gidiyor. Bekle artık kim bilir ne zaman gelir.
Abla be.
Çocuk da şimdi saç.
Senin şu Manomo'da bana göre de bir iş var mı? Ciddiyim bak.
Öğretmenim ne yapacağız?
Ne demek Kemal'cim?
E, Ö, bir de L.
Başımın üstüne.
Yemekleri yaparım. Bulaşıkları yıkarım, masaları temizlerim.
Ana.
Tipi bozuk müşteriyi almam.
Ben niye hepsini yapmışım be?
Yapma be kızım, ne alakası var?
Anasını? Aa, öğretmenim iki üç yer be.
Eder, eder.
Aa, bu ne yapmamışım?
Abla bak görüyor musun? Senin
Sana bana önde ya.
Hadi kızım. Hadi biz gidelim hadi.
Ha.
Aa, enişte nereye gidiyorsunuz ya?
Yandım be.
Tatlı tatlı konuşuyorduk. Ya, hadi adamın başının etini yediniz deminden beri.
Bunu okuyacağım değil mi?
Geldi yine pişman oldu.
Aslansın abi.
Rüzgar başta bakalım.
Senden başka erkek
Başta öğretmenim. K L I M T L M
Hadi Ercan'ım.
Hadi iyi akşamlar. Gene Ablacığım bize de bekliyoruz.
M
Enişte.
O M Motor kimin?
Tamam enişte. Ben de çocukların sınav sorularını